Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ben size yeni yeni bugüne kadar YouTube kanalımda görmediğiniz bir uygulama göstereceğim. Bu uygulamanı kendi danışanlarıma gönderiyorum ve bu uygulama daha çok sevdiği insanın, eşinin, sevgilisinin gitmesiyle alakalı, yani onun dönmesine yardımcı olacak bir uygulama. Bu şekilde size bebek geliyor. Şimdi tam bu hazır bebekleri ben gösteremem. Çünkü hazır bebek okunmuş, hazır. Ee, enerjisini bozmayayım diye sizlere gösteremiyorum ama böyle henüz hazır olmayan bu şekilde bebek gelecek. Bu bebeğin görüyorsunuz içinde mumlar var. Böyle yapılmış. Nasıl yapıldı, niye yapıldı, o mumlara ne katıldı, ne yağlar. Yani önceden öğretiyordum ama bu benim kendime özgü bir e, işlem olduğu için bunun ne nasıl yapıldığını göstermiyorum. Sadece eğer bu şekilde bir bebek geldiyse bunu e, üstüne ağırlık düşmeme şartıyla e, çok iyi bir yere saklıyorsunuz. Bu çanta içi olabilir, bu e, eski ceketin içi olabilir. Kirli yer olmasın, küflü yer olmasın. Ama çok sağlam saklanılan bir yerde saklıyorsunuz. yirmi bir gün. yirmi bir gün içinde eğer eşiniz, sevgiliniz size geldiyse ki gelmesi lazım. Üzerinde negatif enerji yoksa iki günde bile gelebilir. Geldikten sonra bana haber veriyorsunuz. Bunun neye nasıl yapılacağını söylüyorum. Yok baktınız ki yirmi bir gün geçti gelmiyorsa demek ki bunun acilen gömülmesi lazım. Bunu nereye gömeceğiz? Bunu yeşil bir ağacın dibine gömebiliriz. Yok eğer e, oturduğunuz bölgede ağaç dibine gömemiyorsunuzsa evinize güzel bir ağaç alıyorsunuz ama o ağaç limon ağacı falan olmayacak. E, herhangi bir e, süs ağacı olsun ama güzel bir ağaç, yeşil bir şey olsun. Solan, e, yok olan, kötü olan, sağlıksız olan bir gül olmasın. İstenilen ağaç gülün dibine gömüyorsunuz. Bunu elinize aldığınız zaman gusül abdesti oluyor ve size verdiğim duanı okuyorsunuz. Niyet ediyorsunuz ki nasıl ki bu ağaç her zaman yeşilse öyle de bizim aşkımız yeşillensin, güzelleşsin. Her zaman sevdiğim insan bana sevgiyle baksın, sevgiyle dönsün, yanımda kalsın. Ee, sizden rica ediyorum, onun bunun eşine işlem yaptırmayın. Ee, yoksa yaptırdığınız işlem size ters teper.